Nereleri gezdireceğim bugün? Abi bugün Sirkeci, Fatih, Sultanahmet falan filan böyle bir yerleri gezeceğiz. Bakalım burada dedikleri kadar Araplar var mı? Burası da bu arada Marmaray. Değil mi? Ha, bura böyle Marmaray.
Marmaray işte. Normal tren de gidiyor Marmaray aşağıda.
Ha. Aynen. Bina fena ama. Bina güzel. Pembeli, brikli mrikli. Bak şurada da tepede de bir tane lavuk duruyor. Orada. Bina güzel. Ağzımızdan da duman çıkıyor gibi.
Aynen.
Hocam kolay gelsin.
Baba hoş geldin.
İki tane dürüm alabilir miyiz?
Alabilirsin. Ödemeyi yapabilir misin oradan?
Hemen yapabilirim.
Kaç tane canlı?
Dur bak. İki tane olacak. İki tane de büyük büyük ayran alalım. İki tane de büyük ayran alalım.
iki yüz lira hepsi.
Buyurun efendim. Eyvallah.
Al D J. Geç D J baba.
Al baba. Al babacığım bu senin.
Eyvallah, eyvallah.
Al babacığım bu da senin.
Kolay gelsin. Baktım oraya.
Sağ ol.
Eyvallah. Ege, kepleyebilecek mi?
Benimkine
Aldım. Kolay gelsin.
ortalama ya. Çok da iyi değil yani.
Bok gibi. on üzerinden üç. Bim'in şokun falan çiğ köftesine benziyor tadı. Ba baya baya kötü kötü bir çiğ köfte yani bu. Ciddi ciğerci Apo'da oturduğunda yanında meze olarak gelen çiğ köfteler bundan çok daha lezzetli. Onu söyleyeyim. İzmir'de bir sürü oturacak yer vardır. Oturacak yerden geçemezsin. Bir de buraya bak. Ne kadar zayıf bir şehir lan bu. İyi. Buraya git, çok iyi mekan. Köfteci Hilmişko. A**ına koyayım. Köfteci Hilmişko'yu ne ara yaptınız da? Ne ara ekledin? <laughs> A**ına koduklarım köfteci Hilmişko.
Nereye eklemiş?
Ha, Viyana kahvesi burasıymış.
Giriyoruz mu?
Ya hadi gel. Sevgili Cep geldik Viyana kahvecisine.
Filtre kahve alacağım.
Bir tane de Viyana kahve alacağız.
Tekrardan hoş geldiniz.
Teşekkürler. Buraya oluyor. Sıcak çikolata. Ah, ah, buraya buraya buraya. Teşekkürler. Bir de peçete alabilir miyiz?
Tabii hemen getiriyorum.
Teşekkürler.
Çünkü ilk sen gelecek altında yani. Mantıken şöyle.
Bir daha da böyle bir şey sorarsam orospu çocuğum söyle filtre kahveni iç, hayatına bak işte.
Ben içiyorum.
<clears throat> Bak. beş üzerinden filtre kahveye bir tat ver. Puan ver.
üç dört ya, mükemmel diye güzel yani.
beş üzerinden üç dört. Okey bir kahve.
Ya okey yani. dört olsun hadi.
Ben de buna dört veririm. İyiydi.
Onun yanında bir şey koysa beş veririm.
dört vermem. üç veririm. Ama kodumun damla çikolatasından nefret ediyorum ya. Şu damla çikolatasını kullanmayın baba ya. Onun yerine Nutella olsa ben şu an çok mutluydum biliyor musun?
Nerede?
Yüzüm gülüyordu. Nutella olsaydı o damla çikolatası yerine. Buraya anasını satayım. Vay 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 vay. Anam babam. Bu yapı gerçekten bir harika. Çek şöyle uzaktan bizi şeyle, camiyle.
Bakın gördüğünüz şurada üç tane yeşil yeşil nokta, şey yeşil diyorum, ne o? Kırmızımsı ne lan oğlum? Turuncu mu? Ne o?
Neyse bir şey işte.
He. Orada yuvarlaklar var böyle.
Kiremit
O yuvarlaklar Altın Orda Devleti'ni, Timur Devleti'ni temsil etmekte. Böyle bir çekiver.
Aşağıdan mı yukarı? Aşağıdan gidersin.
Üstten gideriz.
Hı hı.
Aşağıda çünkü şimdi indisi çıktısı bilmem nesi anasını s*** gerek yok.
Evet o yüzden diyorum.
Orada böyle şeyler falan şey yapıyor. Ee, evsizler mevsizler yatıyor şuradaki mavi yerde. İşiyor sıçıyor insanlar bir sürü.
Hı hı.
Ee, leş gibi bir yer. Heh, leş gibi bir yer. Oraya iki tane polis koyamadılar belediye olarak. O birazcık saçma sapan olmuş. Geçen geldiğimde öyleydi yani. Şu anda ne var bilmiyorum ama geçen geldiğimde öyleydi.
Çok değişmemiştir diye düşünüyorum.
Heh, aşağı tarafta işte yüz seksen lira, iki yüz lira. Ee, güzel güzel balık yiyebileceğiniz yerler. Oturup yerseniz muhtemelen çok daha fazla para. Para. Enayi müze kartı aldı mı? Şimdi bu enayi dediğiniz adam turizm rehberliği mezunu olduğu için müze kartım var. Balıkçıları seyrediyor. Bak burada balıkçı bir ablamız var. Gördüğünüz gibi. O da balık tutuyor. Herkes şeyinde, rızkında. Ama demek ki balık var ki bu kadar fazla balıkçı hem durup balık tutuyor hem de sürekli bu balığı tutabiliyorlar. İlginç yani bir yandan böyle bir şeyin olması güzel, şehre ekstra bir estetik, ekstra bir şey katıyor. Dinamik katıyor yani günün sonunda. Burada da işte köprünün yarısı. Ne diyor? Nehirden denize özgür Filistin. İsrail ürünlerini alma. Katliama ortak olma yazıyor. Bilmem ne yazıyor. Falanlı filanlı. Evet, burası Topkapı. Şu ilerideki kısım bizim hamam kısmı galiba. Hamam kısmı olması lazım. Şuradaki kulenin olduğu yerin hemen önünde kutsal emanetlerin bulunduğu yer. Orası da öyle Topkapı. Ancak ucu gözüküyor işte. Az önceki Sirkeci'den böyle yukarı doğru gitti mi Topkapı'ya varmış oluyordunuz yani, öyle bir muhabbet.
Şurası da Sarayburnu oluyor sanırım. Doğru biliyorsam.
Şuradaki görüntülü binada. Hangisiydi lan o?
Ne, nerede ki?
Şuradaki cami.
Şey Ayasofya.
Ayasofya mı? Ayasofya. Onun hemen önünde ya da arkasında da
Yakınlaştırma yapabilsem çok daha iyi de yakınlaştırma olmuyor ama.
işte yakınlaştırma webcam'de niyeyse çalışmıyor yani. İlginç olmuş o biraz. Şimdi tekrardan bir hatırlatma geçeyim. Galata'ya doğru yürüyoruz. Bakalım Galata'da ufak bir Galata ziyareti gerçekleştireceğiz.
Kalabalık değil.
Kalabalık değilse. Kalabalıkta da vay be adamlar ne bina yapmış amına koyayım deyip geçeriz.
Yapmış deyip geçebiliriz.
Aynen. Galata Kulesi'nin tarihi hakkında ufak bir bilgi vereyim size. <clears throat> Galata Kulesi çok eski bir kule. Birçok insan evladı tarafından tekrar tekrar restore edilmiş. Farklı amaçlarda kullanılmış. Yani vakti zamanında çevresi zindan olarak bile kullanılmış. Ama genel kullanılmasının sebebi konumu. Gördüğünüz gibi ucu gözüküyor ama yani Galata Kulesi'nin nerede olduğunu biliyorsunuz. Hemen şu binaların arkasında kalıyor. Bu tarafta bu kadar büyük binaların, yüksek binaların da olmadığını düşünürsek Galata Kulesi'nin yeri gözetleme için inanılmaz uygun bir yer. Te- en tepe, en tepe tabii yangın için falan da kullanılıyor.
Yangın için de kullanılıyormuş bir arada.
En tepe noktası gözetleme için harbiden güzel bir yer yani. Galata Kulesi gibi birkaç tane daha kulenin olduğu çevrede eskiden düşünülüyor. Ama geriye sadece Galata Kulesi kalmış. Diğer kuleleri şu anda görmüyoruz. Ee, tam olarak böyle Boğaz'a bilmem ne. Bir de buradaki dediğim gibi binaların da bu kadar yüksek olmadığını düşünürsek vakti zamanında güzel bir gözetleme alanı yani Galata Kulesi. Daha bugün bile binalar yüksek olmasına rağmen Galata Kulesi'nin çıktığında heh, bütün çevreyi üç yüz altmış derece gözetleyebiliyorsun. Yani şu anda bizim çok umurumuzda değil çevrenin gözetlenmesi. Çünkü neden? Artık her şey değişti. G P S'inden tut bilmem nesinden tut her şeyine kadar. Zaten gidip de kuleye çıkıp da bakmana gerek yok yani, atıyorum bir hırsız arıyorsan, katil arıyorsan.
Yani bir şeyleri görebiliyorum.
Ama o vakitlerde bir şey yapacağın zaman heh, uzun bir binaya ihtiyacın vardı yani. Sağdaki bina falan güzel. Ya binalar hep iyi yani.
Yapı kredi.
Ya böyle binaların tek sıkıntısı şey yapmıyorlar, temizlemiyorlar. Temizlense güzel olur. Temizlemiyorlar. Birazcık böyle kirli yani binaların hep. O kirliliği hissettiriyor. O da açıkçası biraz şey yapıyor yani belli bir zaman. Burada bir yapı var ama tabii ne olduğunu Allah bilir ya. Yahudi yazı var yapıda. Kim bilir ne? Var oğlu var. Bak İzmir bomba. İzmir bomba diyor.
Buradan yemez İzmir bombayı zaten.
Kaç mı?
Git İzmir'de.
Sırf olsun diyeceğim. Sana olsun diye İzmir bomba alacağım. Hayırlı işler, kolay gelsin. Güzel bir mekan. Hoş hoş bir yermiş.
Manitasıyla değil agasıyla çıkanlar kalp demiş. Ne sırası bu? Kule sırası.
Allah'ın homoseksüelleri. Ünlü filozof Jean-Jacques Rousseau'nun babası. bin yedi yüz beş bin yedi yüz on bir seneler arasında saray sanatçısı olarak Galata'da yaşamıştır. Ya a**ına Jean-Jacques Rousseau diyor, adam babası burada yaşamış. Vay arkadaş. Aha bak. Apatı apatı. Bu anıt İstanbul'un genci Dünya Kültür Expo iki bin on üç anısına kadim İpek Yolu'nun başlangıç ve düşüş durağı olan Kore Cumhuriyeti'nin Eyalet Valiliği ile Türkiye Cumhuriyeti İstanbul Büyükşehir Belediyesi arasındaki karşılıklı sözleşmesi simgesi olarak dikilmiştir. Kadir Topbaş, Kim Kwang-yong, Choyang, Sik.
Hangi?
Ben demiyorum, adamın adı var gerçekten Sik, benlik bir şey değil yani. Hı.
Buradan aşağıda geldiğimiz yerden binip çıkabiliyorsun buraya. Ama yayı çekmez bir şey.
Ha tünel var.
Metrosu gibi bir şey aşağı yukarı oynuyor işte şu an yatay şekilde.
Ha. Ha. Böyle içeriden bir çek onu ya. Bak ilginç gözüküyor ha. Şey gibi lan. Metro Exodus'taki şey gibi, tünel giriş çıkışı gibi.
Ama eski bayağı.
Bir bak bakalım çekiyor mu çekmiyor mu? Orada ha geliyor, tam tam geliyor. Git çek bakalım.
Sirkeci'ye gittin ya abi.
Hı.
Oradan buraya geliyor galiba. Bu ilk metro.
Hostiktir. Öyleli. O kadar uzaktan geliyor ya.
Burada yazıyordur ha bak burada var.
Okuruz şimdi bakalım. Çekiyor mu chat orada? Midpoint'e git, iki kişi izle. Geçen yıl Midpoint'in kaç kişi izledi? İki kişi izledim. Ha kim? Al, ben vallah. Onun esprisi. O Midpoint'te mi olmuş?
Aynen. İlk bak.
Bak geldi, ne yapıyorsun oğlum? Kafaya bak. Ha? Çek çek, insin bir millete görelim. Çekiyor değil mi internet?
Çekiyor.
Okey. Neden o kadar yüksekten çekiyorsun amık? <laughs> Allah Allah.
Boyu uzun.
Adam, adam uzun, bizim gibi cüce değil amına koyayım.
Harbi hepimiz de burada kısayız ya.
Değil mi?
Tamam var ya.
Yokuşa başladığınız yerden geliyor. Şey, oğlum Sirkeci'den gelmiyormuş, aşağıdan geliyormuş.
Sirkeci değil. Hayır ya.
Story of Tunnel. The second oldest subway in the world began the vision. Ya, dünyanın en eski ikinci metrosu olan tünelin oluşum hikayesi Fransız mühendis. Aa, en eski ikinci metrosuymuş. Dünyanın en eski ikinci metrosu. Ananı s- Baba, bu Türkiye ne ya böyle? Fransız mühendis Eugene Henry Gav... Adamın adı Gavat, benlik bir şey değil. Eugene Henry Gavat'ın girişimiyle başlar. Gavat, dönemin ticaret ve bankacılık merkezi olan Galata ile sosyal hayatın kalbinin attığı Pera arasında sürekli mekik dokuyan insanları gözlemler ve yüksek kaldırım yokuşu ile Galip Dede Caddesi'ne alternatif bir yol düşünür. Bu iki merkezi birbirine bağlayacak asansör tipinde bir demiryolu projesi için Osmanlı Padişahı Sultan Abdülaziz Han'ın huzuruna çıkar. on Haziran bin sekiz yüz altmış dokuzda tünel yapım imtiyazını alır. İşletme süresi kırk iki yıl olarak belirlenen tünel yap işlet devret modeliyle inşa edilir. Vallahi billahi o zamanlardan beri devam ediyor demek ki. Tünel yapım çalışmaları otuz Haziran bin sekiz yüz yetmiş birde başlar. Temmuz bin sekiz yüz yetmiş ikide İngiliz uyruklu The Metropolitan Railway of Constantinople from Galata to Pera adlı şirketin tescili yapılır. sıfır beş Aralık bin sekiz yüz yetmiş dörtte yapımı tamamlanan tünelde hayvan taşımalı deneme seferlerinin ardından, ha önce maymunları taşımışlar. Amına koyayım sanki şey yapıyorsun ya.
Bilim.
Ne o? Mekik. Ne lan? Uzay mekiği yani, sanki uzaya gönderiyor. beş Aralık tünelde yetmiş yerli ve yabancı müteahhit devleti katıldığı görkemli bir törende hizmet alınır. İlk yapım maliyeti yüz seksen bin Osmanlı lirası olan tünel tesislerinin enerjisi yüz elli beygir gücünde iki buhar makinesiyle sağlanır. Tünel seferi başladığında iki taraflı açık olan vagonlar elektrik olmadığı için gaz lambalarıyla aydınlatır. Güzelmiş, güzelmiş. İyiymiş, hoşmuş. Ha ha ha, burası, burası kilise. Şimdi burası kilise. Burada bir sürü fresk var. Freskler Hristiyanlıkta İncil'in içindeki, İncil'in içindeki olayları görselleyen, görsellerle anlatan görsel öğeler. Burada gördüğünüz gibi son akşam yemeğinin, ondan sonra Efkarisya bir ayindir işte. Burada işte İsa'nın Efkarisya'ya nasıl anlattığı alakalı şeyler var. Bu arka tarafta, arka tarafta
Papa değil mi bu?
Papa. Şurada gördüğünüz Meryem Ana. Meryem Ana'nın böyle bir heykeli mevcut.
Aynen çekim yok ama.
İnsanlar buraya gördüğünüz üzere çiçekler bırakıyorlar. Tam önünde de Ege mumları çek. Orada da mumları yıkarak, yakarak güzel dileklerde bulunuyorlar. Kendi dualarını ediyorlar. Şeylerde bulunuyorlar. İsteklerde bulunuyorlar. Türklerin dostu Papa yirmi üçüncü John imiş.
Böyle bir Papa'nın heykeli var. Kilisenin içinde de öpüşmeyin birader. Ayıp biraz yani. Ondan sonra içeride de freskler var. Şurada İsa'nın doğum sahnesi var. Bu normalde içerideydi. Geçen sene geldiğimizde içerideydi. Bunu şimdi dışarı koymuşlar. Geçen sene geldiğimizde içeride ayinin yapıldığı tarafın sol tarafındaydı. Burada şimdi dışarıya koymuşlar. Bu işte İsa'nın doğumunu sahneleyen sahne. Siz çekilseydiniz ya, siz gerildiler. Biz çekince gerildiler. Burada böyle İsa'nın çarmıha gerilmesiyle alakalı artistik bir şey var. Şimdi fresk nedir? Freskolar şu yukarıda gördüğünüz, şurada gördüğünüz şey işlemelerdir, görsellerdir.
İşleme.
Burada muhtemelen içeride fotoğraf çekilmesi cartı curtu yasak olacak.
Bu önemli yani.
O yüzden sen birazcık birazcık çaktırmadan çekmeye çalış.
Ben fotoğraf çektim içeride. Yani bir kam kocaman kamerayla girdim daha önce.
Yani bura, buranı da tut birazcık böyle. Bir şey olmaz. Ben bir şey diyeceklerini düşünmüyorum.
Flash patlatmadan ses çıkarma sürece sıkıntı yok.
Aynen. Şimdi burası normal bir kilise yapısı. Gördüğünüz üzere ön tarafta bir koridor, insanların oturması için yapılmış alanlar, oturması için yapılmış alanların hemen önünde ayinin gerçekleştirildiği ve işte dışarı doğru küçük bir çıkıntısı bulunan bir alan var. Bu klasik bir kilise yapısı. Kilise yapıları bazilika yapılarından geliyor. Bazilika yapısı da Roma döneminde insanların devlet işlerini hallettiği, resmi işlerini hallettiği yapılar. Bu yapılar zamanla kiliselerinde öncü yapıları oluyor. Ve işte bazilikalardan sonra kiliseler bu şekilde bir yapıya kavuşmuş oluyor. Kiliselerin de tabii tek bir yapısı yok. Yuvarlak kiliseler var, kare kiliseler var, dikdörtgen kiliseler var. Farklı farklı bir sürü şey var. Kilise tipi var. Bu da onlardan birisi. Şimdi dediğim gibi kiliselerde insanların, şey insanların diyorum, İncil'in çeşitli sahnelerinden freskler, işlemeler, görseller bulunuyor. Şu üst tarafta gördüğünüz görselde orada oturan kişi Meryem Ana, kucağındaki de İsa. İsa olduğunu nereden anlıyoruz? Çevresindeki haçtan, elinde yaptığı işaretten, şu böyle, böyle bir, benim eli çek, böyle bir işaret yapıyor. Bu işaret İsaios işaretidir. İsaios da Grekçe İsa anlamına gelir. Bu işaret de bakıldığında İ, işte burada bir S harfi var. Burada bir O, S harfi var. Bu tarafta İsaios'un elini tek taraftan baktığında bir işaretle anlatılır. Ayıptır söylemesi bir gang sign gibi. Nasıl insanlar işte atıyorum Bushido Wildcats için bir şeyler yaptı Ahmet abi. İşte ne, ne yapmış, böyle bir şey yapmış. Gang sign atıyorsun. Ya da işte West Side için böyle yapıyorsun. Aynı şekilde İsa'nın da gang sign'ı vardı. Bunların gang sign'ın olmasının sebebi vakti zamanında Roma döneminde Hristiyanlık yasak olduğu için, yasaklı din olduğu için Hristiyanlar kendi aralarında anlaşmanın birbirlerinin Hristiyan olduğunu anlamalarının bir yolunu ar- aradılar, arıyorlar. O buldukları yollardan bir tanesi de böyle gang sign atmak. Birbirlerine böyle gang sign atıyorlar. İsaios gang sign. Ondan sonra ben senin Hristiyan olduğunu anlıyorum, sen benim Hristiyan olduğumu anlıyorsun. Bunlardan bir tanesi de bir yuvarlak çiziyorlar. O yuvarlağı bir tane balıkla tamamlıyorlar.
O balığın işte atıyorum böyle bir birisi yukarıdan aşağıya doğru bir ovallik çiziyor. Diğeri böyle aşağıdan yukarı doğru bir ovallik çiziyor. Bir balık şekli çiziyor. Birbirlerinin Hristiyan olduğunu anlamaları için yapılmış şeylerden birisi. İsa'nın da fotoğraflarda bir insanın biz İncil için, Hristiyanlık için önemli olduğunu nasıl anlıyoruz? Kafasının arkasındaki haleden anlıyoruz. Şuradaki mesela kafası kel beyefendi Hristiyanlık için önemli bir figür. Eğer şey olsaydı ne yazıyor? Aziz Anitsa'nın yanmış çocuğu iyileştirmesi yazıyor. Şeyde Hristiyanlıkta, İncil'de böyle bir sürü hikaye var. İşte yanmış çocuğu, şunu çıkaralım saygısızlık olmasın. Yanmış çocuğu iyileştiren azizler var. Ondan sonra ölüyü dirilten işte İsa'nın hikayesi var gibi gibi birbirinden farklı böyle azizlerin yaptığı bir sürü mucizeler var. Aziz Anitsa da burada yanmış bir tane çocuğu iyileştirmiş. Onu böyle şeyle, görselle betimlemişler.
Yapıldığı zaman
Aynı şekilde burada çok böyle hani şey freskler yok. İşte Taksim'in burada, buranın girişinde bir tane kilise var. İnanılmaz şeyler var. Ya oraya da girebiliriz, olabilir. Orada inanılmaz freskler var. İncil'in de hikayeleri anlatılıyor. Böyle baştan aşağıya böyle dön, dönen bir şeyde bütün İncil'in neredeyse hikayesi anlatılıyor. Burada da bunları şuradaki küçük tahta üzerine, muhtemelen mermerdir o.
şu tarafta da var aynısı ya.
Yapılmış var. Her tarafta var. Böyle devam ediyor zaten. O üst tarafta yapılmış tahta üzerine mermer işlemelerle anlatmışlar. Mesela orada e, çarmıhı taşıyan kişi muhtemelen ya İsa ya da İsa'nın çarmıhını birisine taşıtırıyorlar. Şu anda adını hatırlamıyorum.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama umarım gözüküyor.
O kişi arkasındaki Romalı bir asker. Ön tarafında da Meryem'i ve diğer Meryem'i, iki tane Meryem var. Birisi annesi, birisi de e, onların tanıdıkları birisi. Onların ikisini gösteriyorlar. Burada üst tarafta, gel arkaya.
Şey ayarlamış yakınlaşayım değil mi?
Bu üst tarafta, ya gördükleri kadar artık yani. Bu üst tarafta aynı şekilde İsa'nın üçüncü kez düşmüşünü, düşmesini e, resmetmişler. Böyle devam ediyor. Burada İsa'nın elbiselerini Roma askerleri çıkarıyor. Onu resmetmişler. Burada da İsa'nın kendisi var. Burada İsa'nın çarmıha geriliyor. Yani burada yavaş yavaş o hikaye anlatılıyor. Muhtemelen şurada başlıyor. İsa'nın çarmıha gerilmesi hikayesi de şöyle başlar. İşte İsa'nın en sevdiği apostollarından bir tanesi İsa'yı öperek İsa'ya bir ihanette bulunuyor. Romalı askerlere bir kese altın karşılığında ben size İsa'nın kim olacağını söyleyeceğim. Ama işte ben birisini öpeceğim. O öptüğüm kişi İsa'dır diyor. Ve gidip işte İsa'yı yanağından öperek Romalı askerlere İsa'nın o olduğunu gösteriyor ki Romalı askerler de hemen üstüne çullanıp İsa'yı yakalıyorlar. Muhtemelen hikaye oradan başlıyor. Böyle dönerek İsa'nın çarmıha gerilmesini anlatıyor. Burada da işte yavaş yavaş işte İsa'nın üstünü çıkarıyorlar. Dağa taşıyorlar. İşte çarmıha geriyorlar. Şimdi burası da bunu Christmas zamanı yapıyorlar.
Evet, ben hiç gelmemiştim.
Şimdi Christmas nedir Ege? İsa'nın doğumu.
İnsan anlatacağım zannettim.
İsa'nın doğum hikayesini, yok yok İsa'nın doğum hikayesini bu şekilde gösteriyorlar. Ortada duran bebek İsa, bunun sağ tarafında duran İsa'nın babası, yani babası tabii Tanrı İsa'nın ama e, ne diyeyim, fiziksel babası mı diyeyim yani.
Görselleştirilmiş.
Göz, yani ya hayır babası canım, Tanrı değil o.
He.
Sol taraftaki de Meryem. Babasının adı, adını hatırlayamadım. Yusuf muydu ya?
Hı hı.
Sağ taraftaki Yusuf, sol taraftaki Meryem, ortada duran da İsa. Burada yukarıdaki yıldızlarla beraber İsa'nın doğum sahnesi canlandırılmış. İsa bir ahırda doğuyor. O yüzden İsa'nın hemen önünde sağ tarafta bir eşekle, işte böyle samanların arasında falan bir İsa tasvir edilmiş olduğunu görüyoruz. Gördüğünüz gibi bir ahırda İsa'nın doğması şey edilmiş. Freskler de dönüyor, dolaşıyor. Şuradaki son fresk de bitiyor. Onu da gidip yakından birazcık çekebilsen güzel olur. Oradaki son freskte de artık İsa'nın öldürüldüğünü ve işte bir kefene sarılmak için yatağa yatırıldığını görüyoruz. Şu ilginç, şu ilginç bir hikaye. Buradaki hikaye sağ tarafta gördüğümüz kişi insanların peygamber dediği, insan, insanların Mesih sandığı bir adam. Yine, yine adını hatırlayamadım. Çok eski artık benim için bilgiler. Bunları birazcık şey yapmam lazım. Yenilemem lazım. Bir daha bir okumam lazım. Adını hatırlayamıyorum ama hikayesi şu. Üst taraftaki kuş Tanrı. Üst tarafta freskte görebiliyor musunuz bilmiyorum ama üst taraftaki kuş Tanrı. Tanrı'yı şey yapıyor, sembolize ediyor. Işık çıkarıyor. Yukarıdan aşağıya doğru bakıyor. Yani Tanrı sizinle, Tanrı bizimle havası vermek için. Sağ tarafta İsa'nın başına, İsa olduğunu nereden anlıyoruz yine? Haç var, şey var kafasında, hale var kafasında. İsa'nın başına su döken kişi de İsa'yı yıkıyor. Bu da o adama aslında işte insanlar sen yeni Mesih'sin, sen bilmem nesin diyorlar. Adam da diyor ki ben mucize yapıyorum evet ama benden de iyisi gelecek, benden de kutsalı gelecek diyor. O kişi de İsa, onun da kuzeniydi galiba yanlış hatırlamıyorsam. Kafasının üstünden su dökme olayında Tanrı söylüyor İsa'ya işte birisi seni yıkayacak, şey birisi sana gelecek, onu yıkayacaksın. O yıkadığın kişi Mesih'tir diye Tanrı söylüyor. O da böyle İsa'nın vaftiz edilmesi olarak e, İncil'de anlatılan bir hikayenin yine görselleştirilmiş hali. Bir de bu tarafta sağdan gel, sol taraftaki şeyleri çek, mumları çek. Bunlar da farklı dönemlerde, farklı ayinlerde yakılan, üzeri işte İsa veya Hristiyanlık işlemeli mumlar. Bunlar da Papa'nın buraya verdiği mektuplar. Ondan birkaç tane daha var her tarafta. Buraya ziyaret, ziyaret eden bütün papaların yazdığı işte mektuplar böyle etrafta. Bak işte burası da Aziz Antuan'ın yine balıklara vaaz verişi. Bu balık mucizesi de şeyden, İncil'den çıkıyor. Balıklar normalde işte Hristiyanların şeyleri, insanları beçimle, betimleme şekli. Hatta İsa da şey diyor işte, ben size balık tutmayı öğreneceğim falan, öğreteceğim falan diyor apostollarına, çevresindeki öğrencilerine. Ee, o da işte aslında insanları Hristiyanlığa anlatacaksınız, onları çekeceksiniz gibi bir anlam ifade ediyor. Baktığınızda güzel bir yapı yani. Öyle bir yapı. Yani Hristiyanlar, Ortodokslar ve Katoliklerin birbirleriyle biraz şeyleri var, kavgaları var kendi aralarında. Katolikler biraz daha Müslümanlara benziyor belirli konularda.
Daha katılar.
Resmedilmesi, resmedilmesi konusunda, bir şeylerin görselleştirilmesi konusunda Katolikler biraz daha katı. Ortodokslar o kadar katı değil. Hatta bu da İstanbul'da olan bir şeyin üzerinden, tartışmanın üzerinden çıkıyor. Ama bu da başka bir hikayenin konusu. Şimdi Biz, Bizans şeyine girmem gerekecek biraz. Burada yine işte Joseph, Meryem, İsa bir ahırın içerisinde. Ya bunun ne olduğunu bilmiyorum ya. Yani şunu şunu yakından çek, bunu alsınlar, ChatGPT atsınlar, okutsunlar. Ne olduğunu bilmiyorum bunu. Bu söz İncil'in Yuhanna İncil'i. Yuhanna İncil'i en eski İncil'dir.
Ve atıyorum mesela diğer İncil'lerle İsa'nın yaşaması arasında çok fark varken Yuhanna İsa'yı görüp İncil'i yazmış tek insan evladıdır. Yuhanna apostollarından birisi. Hatta ve hatta Yuhanna İncil'ine göre, diğer İncil'lerde bu yazmaz ama Yuhanna İncil'ine göre İsa'nın annesi, şey İsa çarmıhta geriliyken annesi var Yuhanna orada bilmem ne. Yuhanna'ya şey der. Anne, Yuhanna da senin bir oğlundur. Yuhanna'yı da oğlun gibi sahiplen. Yuhanna annem senin annendir. Benim annemi koruduğum gibi onu koru, o sana emanettir dediği yazar Yuhanna İncil'inde. Yani Yuhanna diğer işte Matta, Luka gibi İncil'lerden daha önemli bir İncil'dir bana göre. Ama ve lakin Hristiyanların arasında tabii çok fazla kavga var. Diğerleri de toplama ve işte şeyden olduğu için ya bazı Hristiyanlar diyor ulan diyor Matta Luka diyor dört yüz sene sonra yaşamış tek gören adam Yuhanna İsa'yı, onun İncil'i daha mantıklı diyor. En azından diyor gören adam yazmış diyor. Bazıları diyor işte Yuhanna İncil'i diğer İncil'lerde daha farklı şeyler var Yuhanna'nın içinde. Farklı olduğu için işte diğer, diğer üçünü birleştirip kullanmamız daha mantıklı. Yuhanna diğerlerinden farklı yazıyor falan filan. Öyleli bir muhabbet yani. Bu da Yuhanna İncil'inde şey yapmaya başlıyor. Arda sallamaya başlamış gibi geliyor. O çocukları bir şey anlatıyoruz burada. Hayvan oğlu hayvanlar. Nerede bulacağınız bir daha size böyle Hristiyanlık anlatan adam. Ulan vallahi billahi beleşe adamlara ne anlatıyoruz, adam bana diyor Arda diyor sallamaya başladı gibi geliyor diyor. Vallahi billahi ya hiç yakışmadı size. Şimdi sevgili arkadaşlar burası Gülhane Parkı. Buranın hemen üst tarafına buradan soldan bir çıkış var. Üst tarafında İstanbul Arkeoloji Müzesi, dünya üzerindeki gelmiş geçmiş en iyi ve en önemli müzelerden birisi var.
Çok güzel lanyetler var.
Eğer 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 başka bir evrende kodumun İngilizleri bizden çalmış olmasaydı bütün şeylerimizi, bu İstanbul Arkeoloji Müzesi şu anda dünya üzerindeki en değerli müzeydi. Ama ve lakin İngilizler, Amerikalılar, even İspanyollar bizden bütün tarihi eserlerimizi çaldığı ve götürdüğü için biraz da çalmak da sayılmıyor yani. Osmanlı'da vermiş amına koyayım kafasıyla.
Üstüne durmamış.
Ha üstünde durmamış, alın amına koyayım, ne lan bu böyle taşlanma amına koyayım dediği için şu anda dünyanın en iyi müzesi, evet, British Museum.
British Museum'da.
Ama British Museum'daki Türkiye'ye ait veya Suriye'de Türkiye'nin daha öncesinde, yani British Museum'dan daha önce girip alabileceği eserler Türkiye'de olsaydı yüzde doksan ihtimalle İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde olurdu.
Burası da çok
O zaman da işte İstanbul Arkeoloji Müzesi holy god damn dünyanın en iyi müzesi olurdu.
şu an bile çok güzel yer ama.
Şu anda bile çok güzel yer. İnsanlar fotoğraf çekilsin diye. Ağaçları şöyle bir çeksene. Ege güzel güzel. Ağaçlar bayağı güzel.
Ağaçlar çok eski.
Kuşlar cıvıldıyor. Kuşlar güzel güzel öt, öttürüyor.
Arada ben de info atayım.
Ağaçlar çok eski.
Çok eski ağaçlar.
Info vay amına koyayım.
Kaliteli info geldi.
Ağaçlar eski infosu geldi.
Ağaçlar. Tarihi ağaç.
Tarihi Gülhane Parkı ağaçları. Vay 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 vay. Anam babam be, bu info gerçekten harika. Öyleli. Dediğim gibi buradan eğer yukarıya doğru yürürseniz İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne çıkıyorsunuz.
Onun arkasında da Topkapı Sarayı var.
Onun arkasında Topkapı Sarayı. Aynı caddeden de ulaşabiliyorsunuz. Buradan önden yürüyerek de ulaşabiliyorsunuz. Şimdi bizim İstanbul Arkeoloji Müzesi'ne girip de size orayı anlatacak vaktimiz veyahut benim öyle bir hazırlığım olmadığı için İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni es geçeceğiz ama önden devam edip Üst tarafta Topkapı, Hipodrom.
Ayasofya
Hipodrom oranın en önemli yeri Hipodrom'u bence.
Sultanahmet Meydanı tarafı işte. Orası olur değil mi?
E, e, tabii aynen. Orayı göstereceğim. E, Ayasofya'yı göreceğiz. Ayasofya'nın hemen arkasında da bir kilise var. Orayı da bir başka zaman geldiğimizde Ayasofya'yı, Topkapı'yı falan şey yaptıktan sonra sizlere anlatırım yani. O hesap. Burası da böyle gördüğünüz gibi surlar. Topkapı'nın surlarıyla birleşen İstanbul'un surları. Le Safran Restoran. Sütunlu Hipodrom'a. Şimdi hipodrom dediğimiz yapı nedir? Atların koşturulduğu, oyunların oynandığı bir stadyum aslında burası. Bu meydanda o stadyumun tam olarak ortası. Bu orta tarafta.
Keşke oraya mesela çok böyle restore edilse, bir şey yapılsa da ama yok.
Gerçi ya o çok zor iş ya.
İşte ama uğraşa, uğraşılsa acayip bir güzel
O, o baya baya zor iş ha. Bu sol taraf Ayasofya zaten. Yani Ege öyle bir git yakından bir çek orayı.
Nereye çekeyim?
So, böyle git Ayasofya'ya çek yakından.
Ayasofya'nın boyaları hakkında ne düşünüyorsun?
Yani restore edilse güzel olur. Ama bu haliyle bile yani vay be. Vay be ananın amı yani. Kaleciyi de oynatma orospu çocuğu yani. Bu haliyle bile öyle yani. Harbiden. Bu haliyle bile öyle.
Dur, öyle dur bir şey çekeceğim.
Ya harbi. Harbi sağlam. Çok güzel.
Şurada da şey var.
Ufak bir restoresi vardı zaten. Bu taraflar restore ediliyordu. Şu anda bu arada sırada yok bu arada.
Hala devam ediyor.
Lapır lapır girebiliriz aslında ama girmeyelim.
De giriliyor mu ki?
Baş, başka zaman getireceğim, gezdireceğim için içim rahat.
Aynen. Daha düzgün şekilde.
Harbiden yuh yani burası. Hipodromda tabii bir sürü oyun oynanıyor. Hipodromda mesela takımlar var. Bir kere İstanbul'u yakıyor bunlar. İşte yeşil takım, kırmızı takım, mavi takım gibi. Hani Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe gibi. Üç tane takım var bu oyunlarda. Üç tane mi? Dört tane mi? Tam şimdi hatırlamıyorum.
Alet görünmeyecek.
Bir daha şey vardı. Vallahi harbi öyle yani. Üç tane dört tane takım var. Bu üç dört takım orada işte atlar oluyor, bilmem ne oluyor. Bu tabii sadece şey değil. Bizim şu anki gibi peaceful, bakın yayın yapmıyor olsaydım tam olarak böyleydim. Aynı aynı bu lavuk gibiydim böyle.
Adam niye etmek şimdi?
Gezdiriyordum insanları yani hani güzel güzel. Neyse üç tane dört tane takım var. Bu takımlar tutuyorlar. Bizim şimdiki gibi barışçıl değil tabii bu şeylerin çoğu.
Takımları.
Ee, şey de var yani. İşte öldü öldürmeli öldürmeli yarışlar da var. Bir ara bir olay oluyor. Tam şu an detayını anlamıyorum. Biraz hatırlamıyorum. Biraz daha şey yapmam lazım. Bilgilerimi yenilemem lazım. Bir muhabbet çıkıyor İstanbul'da bu takımların arasında. Bir galibiyetten sonra mı oluyordu? Bir şeyden sonra mı oluyordu? Tam hatırlamıyorum vallahi. Bunlar birbirlerine bir giriyorlar, İstanbul'u yakıyorlar amına koyayım. Heh, harbiden bu takımlar birbirlerine bir giriyor, İstanbul'u yakıyorlar. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İstanbul yayında böyle bir yayındı. Güzel güzel. Egeciğimle beraber Ege'de çok teşekkür ederim kameramanlığı için, benim misafir ettiği için İstanbul'da. Gezdik, eğlendik. Konsol oyun Taner abiyi ziyaret ettik. Ondan sonra vapura bindik. İstanbul'daki bir sürü yeri denedik, deneyimledik. Yemek yedik. Genel olarak İstanbul'daki hemen hemen önemli her tarafı gördük.
Yapılabilecek şeyleri yaptık.
Aynen. Öpüyorum hepinizi. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. İlk insan out.